Var. Ekranlarda da son dakika bilgisi olarak yer alıyor. Ama en önemli gelişme yeni güne damgasını vurdu. Terör örgütü P K K kendisini feshettiğini ve silahları bıraktığını açıkladı. Tarihi bir eşiğin aşıldığını söyleyebiliriz bu yapılan açıklamayla birlikte. Tepkiler de var elbette. O tepkileri de ekranlara getireceğiz. Ekiplerimiz sıcak duraklarda haber nöbetlerini tutmaya devam ediyorlar. Birazdan o duraklara da uzanacağız ama önce Terörsüz Türkiye süreci başladı. Peki bu süreç nasıl gelişmişti? O köşe taşlarını, mihenk taşlarını bir kez daha hatırlayalım. Aslında bir Ekim iki bin yirmi dört tarihine dönmek gerekiyor bu sürecin başını hatırlamak için. M H P lideri Devlet Bahçeli meclis açılışında DEM Parti heyetiyle tokalaşmıştı. Sonrasında o ılımlı hava adım adım ilerledi. Sonrasında yirmi iki Ekim tarihinde o tarihi konuşma, M H P lideri Devlet Bahçeli partisinin grup toplantısında bir çağrı yapmış ve e, merhum Sırrı Süreyya Önder onun ifadesiyle e, sözleriyle de aslında arş-ı alaya çaktınız bu süreci, biz ne diyeceğimizi bilemiyoruz demişti yaptığı telefon görüşmesinde Devlet Bahçeli'ye. O kadar önemli bir açıklamaydı. Sonrasında yirmi altı Kasım iki bin yirmi dört tarihine geldiğimizde M H P lideri Bahçeli, İmralı ve DEM grubu arasında temas başlamalı, temas kurulmalı dedi. DEM Parti İmralı'ya gitmek için hemen sonrasında başvuru yaptı. DEM Parti ile İmralı Adası arasındaki görüşmeler de o süreçten sonra başladı. yirmi sekiz Aralık iki bin yirmi dört tarihine gelindiğinde ise DEM Parti heyeti, yani İmralı heyeti ilk kez adaya, İmralı'ya gitti. Abdullah Öcalan'la bir görüşme gerçekleştirdi. Ve iki bin yirmi beş tarihi itibariyle iki Ocak'ta ilk görüşme. DEM Parti heyeti siyasi parti turlarına başladı. Bahçeli DEM Parti heyetiyle çok uzun bir süre sonra ilk kez mecliste bir görüşme gerçekleştirdi. Ve yirmi yedi Şubat tarihine gidelim şimdi. E, terör örgütü elebaşı Abdullah Öcalan P K K'ya silah bırakma ve terör örgütünün e, kendisini fesih çağrısını yapma, bir kongre toplayıp kendisini feshettiğini açıklaması gerektiğini duyurdu. bir Mart'ta iki bin yirmi beş tarihinde P K K Öcalan'ın fesih çağrısını kabul ettiğini ve en kısa süre içerisinde şartlar olgunlaştığında o kongrenin toplanacağını, silah bırakma ve terör örgütünün kendisini feshettiğini açıklama e, sürecinin başlayacağını paylaştı. on Nisan'a geldiğimizde ise Başkan Erdoğan e, bu DEM Parti heyeti siyasi partilerle görüştükten sonra son olarak onları Cumhurbaşkanlığı Külliyesi'nde kabul etti ve artık sürece de son şekli böylelikle verilmiş oldu. dokuz Mayıs iki bin yirmi beş P K K kongrenin beş yedi Mayıs tarihlerinde toplandığını duyurdu. Bir yazılı açıklamayla birlikte sonuç bildirgesinin paylaşılacağını açıklamıştı. Ve geldik on iki Mayıs iki bin yirmi beş tarihine, yani bugüne terör örgütü P K K Kendisini feshettiğini ve silahları bıraktığını açıkladı. Süreç böyle özetle ama çok konuşulacak başlık var elbette.